Sansasyonel Analiz kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek e, Tron Coin'in analizine başlayalım arkadaşlar. E, bu hafta hafta kapanışını yaptık ve hafta kapanışını arkadaşlar e, sıfır on iki on bir bandında gerçekleştirdik. Çok da önemli miydi? Bu hafta kapanışı bizim için çok da önem arz etmiyordu. Çünkü yükseliş trendi her harikulade devam ediyordu. Yani şu kırmızı çizgide de kapatsa devam ediyordu. Yukarıda kapatsa da yükseliş trendimiz devam ediyordu haftalık bazda arkadaşlar. Hemen bir günlüğe bakalım. Bu hafta kapanışından sonra ne gibi bir yol izlemişiz? Şu an günlükte de olumlu bir durum var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşturduk. Tekrar bir yükselen tepe yapmamız için arkadaşlar sıfır on üç altmış altı üzerinde gün kapatmamız gerekiyor. Yani bu böyle parça parça gidebilir arkadaşlar. Hiç sorun yok. Ee, gördüğünüz gibi şu an için bu hedeflere adım adım ilerliyoruz. Onun dışında indikatörlere bakmaya gerek yok. Zaten sert yükselişten sonra hepsi olumlu olacaktır Tron'da. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada e, şu dolaylarda bir olumsuzluk vardı arkadaşlar. Yükselen, e, alçalan tepeler yapmıştık ama tekrardan e, hem yükselen dip hem yükselen tepeler yapmaya başladık ve e, şu an aşmamız gereken tek bir şey kaldı. Süper trend. Bunu da hedefinin arkadaşlar sıfır on üç yetmiş altı üzerinde dört saat kapatarak e, bu trendi de bu indikatörü de tekrardan olumluya çevirebileceğiz arkadaşlar. En son Tron analizinde demiştik ki e, şu noktanın arkadaşlar sıfır on iki yetmiş bandının arkadaşlar bizim için kuvvetli direnç olduğunu, bu direncin aşılması durumunda burayı desteğe dönüştüreceğini söylemiştik arkadaşlar. Keza öyle de oldu. Buranın üzerinde bir dört saat kapanıp tutunduktan sonra teyitlememizin ardından e, burayı kendine destek belirledi ve şu an e, buranın üzerinde bir seyir seyrediyor. Şu an bundan sonra izleyeceği yol ne? Benim tahminimce arkadaşlar e, burada bir yol izleyecektir. Tekrardan bu e, A T H seviyesini test edip e, arkasından ikinci denemesinde muhtemelen e, yeni A T H seviyesini belirleyecektir arkadaşlar. E, şimdi peki bundan sonrası ne olur? Daha ne kadar artar? E, ben A T H seviyesine ulaşacağını tekrardan yeni bir A T H seviyesi belirleyip buradan yeni rekorlara koşması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi ilk denemesinde e, gidemeyebilir. Arkasından buradan direnç yiyip arkadaşlar tekrardan e, bu trend desteğimizi alıp mavi çizgideki trend desteğimizi aldıktan sonra tekrardan e, yeni rekorlara, bu A T H'ı kırdıktan sonra yeni rekorlara gidebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar daha öncesinde bir, iki, üç, dört defa, beş defa hatta e, test ettiği ve kıramadığı bu direnci e, tekrardan denemek isteyecektir arkadaşlar. Baktığımız zaman e, burayı deneyeceğini düşünüyorum. Ben baktığımızda da sıfır yirmi üç bandında bu şu an hangi tarihte? on dört Nisan tarihinde mesela akşam yedide e, buralara ulaşırsa sıfır yirmi üç altmış altı da bu trendimizin hedefi arkadaşlar. Şöyle biraz daha geriye geldiğimizde mesela bir iki gün içerisinde e, gittiğini, mesela yarın saat üç civarına baktığımızda arkadaşlar bu trend hedefinin yirmi iki doksan bir, birkaç gün sonra on beşinde gitse, şöyle ilerlediğimizde on beşi sabah yedide e, yirmi dört elli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani giderek yükselen bir trend. E, burayı tekrardan test etmek isteyecektir açıkçası. Ve ben şunu düşünüyorum arkadaşlar, bu bantlara geldikten sonra yani Tron iki lirayı da görmüş olacak böylelikle. Yani hedefimiz bir tık daha geç gerçekleşmiş olsa da e, biz hedefimize ulaşmış olacağız. Benim dediğim gibi beklediğim hedef iki liraydı en başta. Daha büyük hedeflerim var mı? Evet, bir dolar hedefi bekliyorum ben Tron'da. Ama Tron buralara ulaştıktan sonra ben elimdeki Tron'ların büyük bir bölümünü en azından yüzde seksen yüzde doksanını elimden çıkarım diye düşünüyorum. E, tabii ki buradaki şu anki izleyeceği yol tekrardan bu fikrimi değiştirir mi bilmiyorum. E, ama şu an için ben mesela elimdeki Tron'ları buraya ulaşması durumunda çıkarmayı düşünüyorum. Ha, buraya ulaşamadığı takdirde ben tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. E, piyasa böyle devam ettiği sürece. Onun dışında yarın ben piyasalarda e, güzel bir hareketlenme bekliyorum. Çünkü Bitcoin bugün altmış bin bandı üzerinde tutunmaya başardı. E, hareketli ortalamaları falan vermeye gerek var mı? Yani bir önceki Tron videosundakinden çok farklı, yani bir tık yukarısında ve dediğim gibi şu ana destek hattını kırdıktan sonra zaten hareketli ortama tanım, tanımayacaktır. Hala ana desteğimiz on sent. Onun üzerinde de şurayı sağlam bir destek, on iki yetmişi sağlam bir destek haline getirmiştir. Onun dışında Bitcoin'e şöyle bir bakalım. Tekrardan ne durumda? Tutunabiliyor mu yoksa saldı mı kendini? Şöyle bir baktığımızda Bitcoin'in altmış bin bandı üzerinde kendini ısrarla tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Ee, sürekli aşağılara iğne atıyoruz. Sürekli aşağılara iğne atıyoruz. Ama altmış bin bandını dediğimiz gibi hani kırıldıktan sonra buranın sağlam destek olduğunu söyledik. Ama şu an bilmiyorum, bu kadar çok iğne atması da güzel değil açıkçası. Hani bir tutar, iki tutar, üç tutar bu bantta artık e, dört beş derken kendini aşağı tekrardan bırakabilir. E, bu sıkıntılı. Ama baktığımız zaman arkadaşlar bu altmış bin bandındaki yani şu hareketlerin elli dokuz bin beş yüz hatta belki biraz daha aşağılarına birkaç iğne daha atabilirler. E, bu e, neydi? Marjindeki arkadaşları, işte long short pozisyonlara giren arkadaşları patlatmak için bu iğneleri atıyor olabilirler yukarı aşağı şekilde. Keza şurada görmüştük böyle bir operasyonu. E, ve Bitcoin şimdi altmış bin bandının üzerine attı. E, baktığınız gibi e, altcoin'lerde bir geri çekilme yaşandı arkadaşlar. E, ben bu geri çekilmenin de hani Bitcoin'in altmış bin üzerinde tutunmasının ardından yani yarın da bu seviyelerde geçirdiğimiz zaman ben salı veya çarşamba günü altcoin'lerde güzel bir hareket bekliyorum açıkçası. Çünkü şu an hala bu yükselişin tepkisini altcoin'lerde göremedik. Yani bu tutunmanın etkisini ben altcoin'lerde de hissedeceğimizi umut ediyorum arkadaşlar. Ee, bir yirmiden giren çok kişi vardı Tron'a. Yani onlar için de hani Tron da bu hareketten nasibini alırdır, e, nasibini alacaktır ve Tron da arkadaşlar e, bir yirmi bantlarını en azından tekrardan görecektir.
Onun dışında anlatacak çok da bir şey yok arkadaşlar. Ee, yani dolar endeksi falan şu an burada girmeyeyim. Ee, yarın videoda detaylı bir piyasa analizi yaparız. Dolar endeksine bakarız, dominansa bakarız. Ee, geri kalan indikatörlerin hepsine bakarız. Geri kalan e, piyasa yorumlaması piyasa yorumlamasını da yaparız. Ee, birkaç da altcoin bakar. Yarın sabah açarız günü. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Tron'da da piyasa durumu da şu an beklentimi söyledim. E, Tron'da da beklentilerimi söyledim. Destek direnç noktalarını söyledim. E, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.